1, 2, 3, 4 adım ileriye git. 5, 6, 7, 8 adım geriye git. Bak bakalım kapı orada mı? Görebiliyor musun? Sence bu çıkış olan doğru kapı mı? 1, 2, 3, 4 adım ileriye git. 5, 6, 7, 8 adım geriye git. Bak bakalım kapı orada mı? Görebiliyor musun? Sence bu çıkış olan doğru kapı mı? Tek bir rengi olan sade bir odadayım. Bu odanın içerisinde tek bir çıkış var. Sence bu çıkış olan doğru kapı mı? Ne yapsam bilmiyorum. Gitsem oraya mı? Resmen hiçlik ortasındayım. Odada benden başka kimsecikler yok. Sebebi ne acaba? Konuşan da yok. Ne yapsam bilmiyorum. Gitsem oraya mı? 1, 2, 3, 4 adım ileriye git. 5, 6, 7, 8 adım geriye git. Bak bakalım kapı orada mı? Görebiliyor musun? Sence bu çıkış olan doğru kapı mı? 1, 2, 3, 4 adım ileriye git. 5, 6, 7, 8 adım geriye git. Bak bakalım kapı orada mı? Görebiliyor musun? Sence bu çıkış olan doğru kapı mı? Hiç, hiç, hiç. Asırlık zamanlar geçti fakat ben hala nedenini bulamadım. Beyazlarla kaplı dört duvar insana ne katabilir ki? Ne yaşatabilir ki? Ne yaptırabilir ki? Resmen düşünmekten başım ağrımaya başladı. O kadar belliydi ki buradan çıkamayacağım. Biliyorum bir çıkış var fakat onun gerçek çıkış olduğuna emin değilim. Sanki birileri benimle oyun oynuyormuş gibi hissediyorum. Ama eğer çıkışı denemezsem burada sonsuza dek kalacak gibiyim. Kim bilebilir ki belki de o gerçek çıkış, sadece ben biraz fazla abartıyorum. Ha, olmaz mı? Olabilir mi? Kendi kendime çelişkide kaldım. Galiba kafayı yiyorum. Her neyse, ne olursa olsun çıkışı denemek zorundayım. Yoksa burada biraz daha durursam kafayı yiyeceğim. 1, 2, 3, 4 adım ileriye git. 5, 6, 7, 8 adım geriye git. Bak bakalım kapı orada mı? Görebiliyor musun? Sence bu çıkış olan doğru kapı mı? 1, 2, 3, 4 adım ileriye git. 5, 6, 7, 8 adım geriye git. Bak bakalım kapı orada mı? Görebiliyor musun? Sence bu çıkış olan doğru kapı mı?